Bir tanesi genetik. E, dişin kendi rengi doğuştan. E, onun dışında sigara içmek, tütün çiğnemek gibi, tütün mamulleri kullanmak gibi şeyler. E, çay, kahve, e, böğürtlen, kırmızı şarap gibi gıdaların çok tüketilmesi diş rengini etkiler. E, yaşlanma diş rengini etkiler çünkü e, minede, mine şeffaflığı verir dişe. E, altındaki tabaka, dentin tabakası daha mat ve daha sarıdır ya da daha renklidir. E, minenin aşınmasıyla dentinin rengi daha fazla ortaya çıkacağı için yaşlılıkta diş rengini etkiler. İyi temizlenmediğinde ağız, e, dişler üzerinde biriken plak ya da diş taşı, daha çabuk boyanan diş taşı diş görünümünü ve rengini olumsuz yönde etkiler. E, bunlar dışında içsel etkenler olabilir. E, endodontik problemler, işte bir travmadan dolayı dişin siniri ölmüş ve o şekilde kalmış olabilir. Bu dişin rengini siyahlaştırır. Dişin gelişimi sırasında alınan tetrasiklin grubu antibiyotikler de yine dişlerde kahverengi çizgilenmelere neden olur.